Ben tanıştım onunla. Kızımızla. Dün ben geldim ama şey yapmadım. Hiç uyandırmadım seni. Sonra tekrar geldim. Seni izledim. Aşağıdan odanı izledim. Bekledim.
Neyi bekledin?
Bilmiyorum. Ben galiba her şeyin eskisi gibi olmasını bekledim. Biliyorum. Saçma ama.
Olmuyor değil mi? Cem'i öğrendin. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmuyor değil mi Kerim?
Çekme elini ne olur. Ne olur çekme.
Elimin sana bir faydası olmaz. Hatta bundan sonra sana kimsenin faydası olmaz Kerim. Sen bu öğrendiğin şeyle tek başına başa çıkacaksın.
Ben geçmişe dönüp yaşadıklarımızı bir bir düşündüm. Kendimi senin yerine koymaya çalıştım. Ama kızımız için çok korktum. Gerçekten allak bullak bir haldeyim.
Kendini kasma ya. Gerçekten. Senin bünyen kaldırmaz bunları.
Bak, ben bugüne itile kakıla, düşe kalka, karşıma çıkan her türlü belayla boğuşarak geldim Kerim. Sen Cevher sihirli halısında uçarak büyüdün, çok normal. Zaten benimki saçma sapan bir rüyaydı. Esas bizim bu kadar birlikte yol almamıza şaşmak lazım. Bak, ben artık kendimi bile toparlayamıyorum. Bir de sana dadılık yapamam. Zaten üç çocuğum var. Benim yanımda kaya gibi duracak birine ihtiyacım var. Kafası karışık, ne istediğini bilmeyen birine değil.
Onlar benim de çocuklarım.
Öyle mi? Ben düğmeyi doğurmasaydım bırakıp gidiyordun çocuklarını. Bana deli gibi kızgındın. Ben senin peşinden koşarken bu çocuğu erkenden doğurdum. Sırf seni kaybetmemek için kendi kızımın hayatını riske attım ben. Ama artık bitti Kerim. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. Eğer Allah izin verir de şu kızı kucağıma alabilirsem, onun ve diğer çocuklarımın iyiliği için yaşamaktan başka hiçbir şeyle uğraşmayacağıma yemin ettim ben. Enerjimin kırıntısını bile harcayamam sana. Bundan sonra problemlerinle baş başasın Kerim. Ha bana ister yardım edersin, ister etmezsin. O tamamen sana kalmış bir şey. Ama şunu bil. Başıma gelen şey için asla senden özür dilemeyeceğim. Asla.
Ben senden özür dilerim. Korkularını paylaşabilecek kadar sana güven veremediğim için özür dilerim.
Ama sen böylesin Kerim. Anlamadan, dinlemeden parlarsın hemen. Bir tek kendin haklısındır kendi gözünde, başka kimse değil. Canını sıkan her şeyde hemen kaçar gidersin. Birine böyle aşkla, sabırla bağlanmak. Birini sevabıyla, hatasıyla sevmek. Sarıp sarmalamak. Hayat arkadaşı olmak nedir bilmezsin sen. Bu yüzden ben senden bir sürü şey sakladım. Ama artık seni kaybetmekten korkmuyorum. Arkamdan gel bir tanem. Sensiz yaşayamam, seni çok seviyorum de. Yalan da olsa bundan sonra her zorlukta bana güvenebilirsin. Ben hep varım. Hep de olacağım de ne olursun.